Merhaba arkadaşlar, bu videoda yine bir okuma yapacağız ama bu sefer şarkı sözlerini okuyacağız. Çünkü şarkı sözleri yeni kelimeler öğrenmek için harikalar. Çünkü şarkılar eğlenceliler ve bir hikayeleri vardır ve sevdiğimiz bir şarkı olunca günde birkaç kere dinliyoruz. Böylece öğrendiğimiz şeyleri tekrarlamış da oluyoruz. Sonuç olarak da öğrendiğimiz şeyler aklımızda daha çok kalıyor. Bu video için Billie Eilish'ten Lovely ve Six Feet Under'ı seçtim. Çünkü bence bu iki şarkının seviyesi birbirine yakın ve ikisinin de bir hikayesi var. Şimdi bu iki şarkının önce hikayesini anlatacağım. Ondan sonra cümle cümle okuyup inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. Billie Eilish ve Khalid'in söylediği Lovely şarkısının konusu depresyon ve bu rahatsızlık sırasında yaşanılan duygular. Yani bu rahatsızlıklardan sürekli bir kaçış yolu arıyorlar veya bulduklarını sanıyorlar ama tekrar tekrar zihinlerindeki hapise geri dönüyorlar. Zaten videoda da görmüşsünüzdür, iki şarkıcının üstünde zincirler var. İkisi de bir cam hücrenin içindeler. Bu cam hücre bazen büyüyor, bazen küçüyor. Akan sular var, bazen akıyor, bazen donuyor. Şimdi bu hikayeyi göz önünde bulundurarak şarkı sözlerine bakalım. Başlamadan bir de bunu söyleyeyim. Şarkılarda her zaman gramer kurallarına tamamen uyulmuyor. Yani bazen özneler, nesneler veya yardımcı fiiller cümleden çıkartılabiliyor. Ama daha net anlaşılsın diye cümlelerden çıkartılan kelimeleri de yazacağım. Şarkıdan geçen sözleri beyazla, cümlelerden çıkartılan kelimeleri de pembeyle yazacağım. Şimdi artık sözlere geçelim. I thought I found a way. I thought I found a way out. Yani bir yol bulduğumu düşündüm. Bir kaçış yolu bulduğumu düşündüm. Way out kelimeleri hem çıkış hem de bir kaçış yolu veya çare gibi anlamlara gelebilirler. Mesela I knew this was not the way out. Yani bunun bir çözüm olmadığını biliyordum. Devam edelim. But you never go away. Yani ama asla yakamdan düşmüyorsun. Go away uzaklaşmak anlamına gelir ama daha çok git başımdan, düş yakamdan gibi anlamlara gelir. Burada da you yani hastalığına diyor ki yakamdan düşmüyorsun. Devam edelim. So I guess I gotta stay now. Yani bu yüzden sanırım şimdi ben kalmak zorundayım. Yani bu yüzden sanırım artık hastalığımı kabullenmeliyim. Gotta, got ve to kelimelerin kısaltması ve günlük konuşmalarda must yerine kullanabiliriz. Çünkü gotta kelimesi de zorunluluğu gösterir. Mesela I gotta go yani gitmek zorundayım. Devam edelim. Oh, I hope someday I'll make it out of here, even if it takes all night or a hundred years. Yani Umarım bir gün buradan çıkabilirim. Tüm gece veya yüzlerce sene sürse bile. Şimdi buradaki make it kalıbı biraz ucu açık bir kalıp ve farklı yerlerde farklı anlamlara gelebilir. Ama genel olarak bir işte başarılı olmak veya sorunların üstesinden gelmek anlamına gelir. Mesela I studied hard for the exam and I know I'll make it. Yani sınav için çok çalıştım ve başaracağımı biliyorum. Mesela burada I know I'll make it yerine I know I'll pass the exam gibi bir şey diyebilirdik. Yani sınavı geçeceğimi biliyorum. Veya she is trying so hard to make it in the business world. Yani iş dünyasında başarılı olmak için çok çalışıyor. Burada to make it yerine to be successful de diyebilirdik. Çünkü anlamları burada aynı. Be successful da başarılı olmak demek. Burada bir de even if'e bakalım. Bu kelimeler böyle olsa bile anlamına gelir. Mesela even if you don't want to come, you have to. Yani gelmek istemiyorsan bile gelmek zorundasın. Son olarak burada take fiiline bakalım. Biliyorsunuz ki take fiili almak veya götürmek gibi anlamlara gelebilir. Ama take'ten sonra bir süreç gelirse o kadar süre sürecek anlamına gelir. Mesela wrapping this gift took two hours. Yani bu hediyeyi paketlemek iki saat sürdü. Devam edelim. I need a place to hide, but I can't find one near. Yani saklanmak için bir yere ihtiyacım var ama yakınlarda bir yer bulamıyorum. To artı verb genelde mastar olarak çevrilir. Yani sonu mak veya mek olan kelimeler. Yürümek, uyumak ve gitmek gibi. Burada da saklanmak kelimesi var. Ama bazen de bir şey yapmak için anlamına da gelir. Mesela buradaki gibi, yani saklanmak için bir yere ihtiyacım var. Burada bir de ikinci cümledeki one kelimesine bakalım. Burada önceki cümledeki saklanmak için bir yeri uzun uzun tekrarlamak istememiş. Bu yüzden onun yerine sadece one kelimesini yazmış. Yani bir tane saklanacak yer. Mesela if you have chocolate chip cookies, I'll take one. Yani çikolata parçacıklı kurabiyeleriniz varsa bir tane alırım. Yani burada ikinci cümlede bir daha çikolata parçacıklı kurabiyeyi tekrarlamamıza gerek yok. Ve sadece bir tane anlamında one desek yeterli. Devam edelim. I wanna feel alive, but outside I can't fight my fear. Yani yaşadığımı hissetmek istiyorum ama dışarıda korkumla savaşamam. Burada dışarıda derken önceki cümledeki o kaçıştan sonrasından bahsediyor. Buradaki wanna kelimesi de want ve to kelimelerin kısaltması. Tabii ki günlük konuşmalarda kullanabiliriz ama resmi durumlar için hiç uygun değil. Devam edelim. Isn't it lovely all alone? Yani çok tatlı değil mi? Yapayalnız. Bu tabii ki sarkastik bir soru. Yani yaşadığı yalnızlıkla dalga geçiyor. Yani çok güzel değil mi ya yalnız kalmak?
Der gibi. Tabii ki hiç güzel değil. Devam edelim. My heart is made of glass, my mind is made of stone. Yani kalbim camdan, aklım taştan. Burada da kalbinin hassas olduğunu ama aklının taş gibi hissiz olduğunu anlatıyor. Burada bir tane present tense passive yani edilgen yapı var. Peki edilgen yapılar yani edildi, yapıldı gibi yapıları İngilizce'de nasıl söyleriz? Burada present tense kullanıldığı için ben de bu tense'i çok kısaca anlatacağım. Tüm tense'lerdeki edilgen cümlelerin yapısı bu şekilde. Nesne, sonra yardımcı fiil, sonra da fiilin üçüncü hali. Present Simple'da da önce nesneyi koyuyoruz. Sonra nesneye göre am, is veya are yardımcı fiillerinden birisini koyuyoruz. En sonda da fiilin üçüncü hali. Burada da benim kalbim yapılmış diyor. Yani my heart bizim nesnemiz. My heart tekil olduğu için is kullanıyoruz ve make'in üçüncü hali de made. Yani my heart is made. Ve ikinci cümlede de my heart yerine my mind demiş. O da tekil, bu yüzden yine is kullanıyoruz ve yine fiilimizin üçüncü hali yani made gelmiş. Devam edelim. Tear me to pieces, skin to bone. Yani beni parçalara ayır, derimden kemiğime kadar. Bu bir emir cümlesi ve emir cümlelerini direkt fiille başlıyoruz. Tear diye okunan bu kelime ayırmak demek. Biliyorsunuz ki bu kelimenin bir de tear okunuşu var. Eğer bu kelimeyi tear diye okursak gözyaşı anlamına gelir. Bu cümlede de şarkıcı yine hastalığıyla konuşuyor. Devam edelim. Hello, welcome home. Yani merhaba, eve hoş geldin. Bu cümle yine sarkastik bir cümle ve yine dalga geçiliyor. Ve burada şunu anlatmak istiyor. Ve burada bunu anlatmak istiyor. Sürekli kaçmak istiyorum ama olmuyor. Al beni parçalara ayır artık, vazgeçtim. Ve burada eve hoş geldin derken yine başa döndüm demek istiyor. Yani o kadar kaçmaya çalıştım ama yine en başta olduğum yerdeyim. Şimdi de Khalid'in söylediği kısma geçelim. I am walking out of time. Zamandan dışarı çıkıyorum. Burada fikirlerinin içinde kaybolup zaman kavramından tamamen koptuğunu anlatmak istiyor. Devam edelim. I am looking for a better place. Yani daha iyi bir yer arıyorum. Burada şunu söyleyeyim. Fiillerle birlikte kullanılan edatlara çok dikkat edelim. Çünkü fiilin anlamını tamamen değiştirebilirler. Look veya look at bakmak ama look for aramak anlamına gelir. Devam edelim. Something's on my mind, always in my headspace. Yani kafama takılan bir şey var. Her zaman kafamın içinde. Something is on my mind cümlesi de bir deyim. Yani bir şeyle ilgili endişe duyuyorum veya aklıma bir şey takıldı. Evet, ilk şarkımız bu kadar. Şimdi de ikinci şarkımıza geçelim. Şarkımızın adı Six Feet Under. Bu da bir deyim ve ölmüş birisi hakkında konuşmak için kullanılır. Yani toprağın altı feet altı. Biliyorsunuz ki feet kelimesinin tekil hali foot.
Foot kelimesi de hem bir birim hem de ayak anlamına geliyor. Dolayısıyla feet de bir birim ve aynı zamanda ayaklar anlamına geliyor. Birim olarak her foot da yaklaşık otuz buçuk santimetreye denk geliyor. Billie Eilish ve abisinin söylediği bu şarkının konusu da şu şekilde. Burada Billie biten bir aşk hikayesinden bahsediyor ve bu aşkın yerin altında gömmüş olduğunu söylüyor. Ve eğer bu aşk doğru bir şekilde beslenseydi her şey farklı olur muydu diye sorguluyor. Bu işin sonunun iyi bitmeyeceğini bile bile yine de bunu sorgulamaya devam ediyor. Genel hikaye bu şekilde. Şimdi şarkı sözlerine bakalım. Help. I lost myself again, but I remember you. Yani bana yardım et. Kendimi yine kaybettim ama seni hatırlıyorum. Şarkı sözlerimiz bir emir cümlesiyle başlamış ve emir cümlemiz yine bir fiille başlamış. Yani help. Yine hatırlatayım, emir cümlelerinde özneyi söylemiyoruz. Çünkü söylersek anlamı değişebilir. Mesela help bana yardım et demek ama eğer bunun yerine you help dersem bana yardım et anlamına gelmez. Bana yardım ediyorsun anlamına gelir. Bu yüzden emir cümleleri kurarken buna dikkat edin. Devam edelim. Don't come back. It won't end well. Geri gelme, iyi bitmeyecek. Burada da olumsuz bir emir kipi var. Gelme, gitme, etme gibi olumsuz emir cümlelerini don't artı fiille başlarız. Mesela don't go, don't come back, don't eat this gibi. Devam edelim. But I wish you'd tell me to come back. Yani ama keşke bana geri gelmemi söyleseydin. Wish'ten sonra would'la birlikte bir cümle kurulduğunda o cümle keşke böyle olsaydı anlamına gelir. Mesela burada diyor ki keşke bana söyleseydin, yani I wish you would tell me. Gördüğünüz gibi burada wish'ten sonra bir cümle var. Öznesi you, yardımcı fiili ve fiili would tell, nesnesi de me. Veya I wish he would call me back. Yani keşke beni geri arasa. Devam edelim. Our love is six feet under. Yani bizim aşkımız toprağın altında. Bu kalıbın anlamını zaten az önce söyledim. Devam edelim. I can't help but wonder. Merak etmeden duramıyorum. Can't help but kalıbı bunu yapmadan edemem veya bunu yapmamak elde değil gibi anlamlara gelir. Mesela I can't help but smile when I see puppies playing. Yani yavru köpekleri oynarken gördüğümde gülümsemeden edemiyorum veya gülümsememek elde değil. Burada da diyor ki merak etmeden duramıyorum veya merak etmemek elde değil. Devam edelim. If our grave was watered by the rain, would roses bloom? Could roses bloom again? Yani mezarımız yağmurla sulanırsa güller açar mı? Güller yeniden açabilir mi? Burada bir if conditional var. Peki if conditional ne?
Çok kısaca şöyle anlatayım. If conditional'lar bir koşul ve o koşulun sonucunu anlatır. Yani şöyle olursa sonuç olarak öyle olur. Ve bu koşullama cümlelerini zamanlarına göre veya gerçeklik paylarına göre hemen hemen dört kategoriye ayırabiliriz. Yani sıfır, bir, iki ve üçüncü conditional'ımız. Burada da conditional type iki kullanılmış. Yine çok kısaca böyle anlatayım. Eğer gerçek dışı veya hayali bir koşulumuz varsa ve dolayısıyla sonucumuz da hayali ise if conditional type iki kullanırız. Yapısı da şöyle. Koşulumuz için if artı past simple. Sonucumuz için de would veya could artı fiilimizin ilk hali. Burada if ile birlikte geçmiş zamanın kullanılması aklınızı karıştırmasın. Çünkü bu cümleler geçmişte gerçekleşmemiş, hayali cümleler. Aslında Türkçe'de de hayali durumlardan konuşurken bazen geçmiş zamanı kullanırız. Mesela param olsaydı ev alırdım. Bu aslında benim paramın olmasını geçmişte gerçekleştiğini söylemiyor. Sadece hayali bir durum olduğunu söylüyor. Bu cümlenin İngilizcesi de böyle olur. If I had money, I would buy a house. Yani param olsaydı ev alırdım ama şu an param olmadığı için bu benim için hayali bir durum. Veya what would you do if you were me? Yani benim yerimde olsaydın sen ne yapardın? Burada da gerçek dışı ve hiçbir zaman gerçekleşemeyen bir olaydan bahsediyoruz. Çünkü sen hiçbir zaman benim yerimde olmayacaksın. Bir de bunu söyleyeyim. İkinci tip koşullama cümlelerinde if ile birlikte yani koşul cümlesinde was kullanılmaz. Herkes için were kullanılır. Yani I was değil, she was değil. I were veya she were. Şimdi şarkı sözüne geri dönelim. Diyor ki eğer mezarımız yani aşkımızın mezarı yağmurlarla sulansaydı. Tabi bu mezar gerçek olmadığı için koşulumuz gerçek dışı sayılır. Dolayısıyla sonucumuz da gerçek dışı sayılır. Bu yüzden de would ve could kullanılmış. Yani mezarımız sulansaydı güller açar mıydı veya güller tekrar açabilir miydi? Devam edelim. Retrace my lips, erase your touch. Yani dudaklarımın izini sür, dokunuşunu sil. Bu cümledeki yapı kolay, yine bir emir cümlesi ve yine öznemiz yok. Devam edelim. It's all too much for me. Blow away like a smoke in the air. Yani bunların hepsi benim için çok fazla. Duman gibi havada uçup git. Blow fiili genelde üflemek, savurmak veya esmek gibi anlamlara gelir. Away kelimesi de herhangi bir fiille kullanıldığında uzaklık anlamını katar. Devam edelim. How can you die carelessly? Yani nasıl böyle düşüncesizce ölebilirsin? Burada careless ve carelessly kelimeler arasındaki farkı anlatayım. Careless, dikkatsiz anlamına gelen bir sıfat. Dolayısıyla isimleri niteler. Yani bir ismin nasıl olduğunu söyler, bir ismi anlatır. Mesela my careless cousin, yani benim dikkatsiz kuzenim. Burada anlıyoruz ki benim kuzenim dikkatsiz bir kişi. Ama carelessly bir zarf.
Dolayısıyla da bir fiili niteler, yani bir eylemin nasıl gerçekleştiğini anlatır. Mesela he drives carelessly, yani o dikkatsiz bir şekilde araba kullanıyor. Biz burada o kişinin genel olarak dikkatsiz birisi olduğunu söylemedik. Sadece araba kullanma eyleminin nasıl yaptığını anlattık. Ve burada da o gerçekleşen die fiilinin niteliklerinden bahsediyor. O kişinin dikkatsiz bir kişi olduğunu söylemiyor. Devam edelim. They're playing our sound and laying us down tonight. Yani onlar bizim sesimizi, yani şarkımızı çalıyorlar ve bizi yere yatırıyorlar. Buradaki lay fiilinden bahsedeyim biraz. Lay fiili başkasını bir yere uzatmak veya herhangi bir şeyi yatay bir pozisyonda bir yere koymak demek. Ama eğer kendimiz bir yere uzandıysak lie fiilini kullanırız. Devam edelim. And all of these clouds are crying us back to life. Yani ve tüm bu bulutlar bizi hayata geri döndürmek için ağlıyor. Şimdi burada crying us back to life demiş. Bu tabii ki biraz karışık bir cümle ve bir şarkıda kullanıldığı için günlük kullandığımız gramerlere uyulmamış. Bu yüzden eğer siz böyle bir cümle kuramıyorsanız üzülmeyin ama en azından böyle bir cümleyle karşılaşırsanız anlamını tahmin etmeye çalışın. Eğer herhangi bir metinde anlamını bilmediğiniz bir cümleyle karşılaşırsanız asla ve asla kelimeleri tek tek çevirmeye çalışmayın. O cümledeki anladığınız kelimeler ve genel metne göre bir çıkarım yapmaya çalışın. Mesela bu şarkıda daha önce dedik ki yağmurlar sularsa güller açar mı? Şimdi bu cümlede de o yağmurları yağdıran bulutlardan bahsetmiş. Back kelimesini de biliyoruz. Birçok yerde geri demek. Mesela come back geri gelmek. Go back geri gitmek gibi. Life da hayat demek. Bu yüzden buradaki grameri tam olarak anlamasak da hayata geri getirmek gibi bir anlama geldiğini tahmin edebiliriz. Devam edelim. But you are cold as a knife six feet under. Yani ama sen bir bıçak gibi soğuksun toprağın altında. Bunu da bir önceki cümlenin devamında söylemiş. Yani eğer yağmurlar mezarımızı sulasa bile artık çok geç. Çünkü sen artık bir bıçak gibi soğuk ve keskinsin. Yani kısaca bu aşk artık tamamen bitmiş ve artık geri dönüşü yok. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım size çok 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 yardımcı olmuştur. Bence bu videoyu izledikten sonra gidin bu iki şarkıyı da dinleyin ama sözlerine bakmayın. Önce bir hatırlamaya çalışın. Bu videodan hangi cümleler aklınızda kalmış? Bir iki kere sözlerine bakmadan dinledikten sonra bu sefer sözlerine de bakarak dinleyin. Böylece şarkıları artık çok daha iyi anlayacaksınız. Ve eğer bu şarkılardan yeni kelimeler, yeni gramerler veya yeni kalıplar öğrendiyseniz Bunları yaparsanız aklınızda çok daha iyi kalacak. Hatta bonus olarak en sonda şarkıyla birlikte siz de söylemeye çalışın. Bu yöntem hem sizin listeninginizi hem de telaffuzunuzu inanılmaz bir şekilde geliştirecek. Ve tabii ki şarkıları sevdiyseniz gün içinde tekrar tekrar dinlemeye çalışın. Ben İngilizce öğrenirken bu yöntem bana inanılmaz yardımcı olmuştu. Hala da bu yöntemle birlikte yeni şarkılardan yeni kelimeler öğreniyorum. Bu arada bu ilginizi çektiyse İngilizce öğrenirken kullandığım diğer yöntemlerle ilgili çektiğim videoyu da izleyebilirsiniz. O videoya açıklamadaki linkten ve bu videonun sonundan ulaşabilirsiniz. Ayrıca dizilerden de İngilizce öğrenmek ve izlemek için yeni diziler keşfetmek isterseniz beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Son olarak da videomu beğenirseniz çok sevinirim. Eğer kanalıma abone olursanız daha da çok sevinirim. Teşekkürler, görüşmek üzere.